Kendim oynayabileceğim. Cavani Elçili. Oy Cavani. Kürdiş. No Kürdiş, okey. Cavani'ydi galiba. Cavani değil. Herkese merhaba arkadaşlar. DF4CK YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Star Citizens oynayamayan, Starfield oynayamayan, işte Space Engineers ve aklınıza gelebilen o uzay oyunlarını oynayamayan, bilgisayarı kaldırmayan, bütçesi el vermeyen bütün arkadaşlarım için çekiyorum. Ben bu Roblox'ta bu oyun modunu daha önce nasıl söyleyeyim birkaç kere oynadım. Hatta uzun bir süre oynadım. Sonra bir ara verdim falan filan. Çünkü oyuncu sayısı düşüktü ve sunucu gelişmiyordu. Yani oyun gelişmiyordu. Son demlerini yaşıyor büyük ihtimal. Yakında kapatılabilir ama kapatılmadan bir oynamanızı, nasıl bir oyun olduğunu görmenizi isterim. Burası arkadaşlar uzay istasyonlarından herhangi bir tanesi. Bu oyunda gerçekten devasa büyüklükte çok fazla sayıda uzay istasyonu var. Ve bunlardan bir tanesi klonunuzu oluşturup, karakterinizi oluşturup oyuna başlıyorsunuz. Burada da <laughs> oyuna başlamayı bekleyen bir sürü karakter var. Klon terminali varmış. Mesela bu klon terminallerine erişip bazı şeyler yapabiliyorsunuz. Oyunda şu an görüyorsunuz. Tekrar yeniden başladım. Bu arada oyunda ne kadar ilerlerseniz ilerleyin, oyunda öldüğünüzde tekrardan başlarsınız. Yani herhangi bir şekilde önceden kaldığınız yerden devam etmezsiniz oyunu. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Burası istasyonlardan bir tanesi. Hatta oyuncular var. Gördüğünüz gibi burada gemilerine giden, uzay gemilerine giden insanlar var. Görev alabiliyorsunuz. Bazı ne derler, imparatorluklara falan katılabiliyorsunuz. Böyle şeyler var. Bir sürü olay var aslında yapabileceğiniz. Ben şu an ana görevi takip ediyorum. Bana ana görev şu ışıkları takip etmemi istiyor gördüğünüz gibi. Hatta size bir şey göstereceğim birazdan. Aklınız uçacak abi. O kadar güzel bir şey var ki. Evet, burada bakın. Gördüğünüz gibi NPC'ler var. Bunların yanına gidip görev alabiliyorsunuz. Mesela burada bir tane NPC var. Bana diyor ki evet bir şeyler diyor. İngilizce anlatıyor. Evet evet deyip geçiyorum. Bana görev veriyor genelde. Money and bilmem ne bilmem ne. Tamam. Bana diyor ki Quick Barb'dan diyor Aegis'e git diyor. Aegis'i kullan diyor falan filan. Şimdi arkadaşlar M'ye tıkladığınızda bakın görüyorsunuz herkes The Citadel'de başlıyor. Burası güvenli sektörler, güvenli gezegenler, uzay istasyonları öyle diyeyim. Ama biraz mouse'unuzu geri çektiğinizde gördüğünüz gibi bir sürü uygarlık var arkadaşlar. Bu arada bu alanın içinde kalan mavi bölgeler hani güvenli sistem içerisinde yer alıyor. Bakın bunlar güvensiz sistem içerisinde yer alıyor. Kırmızılar. İtiraz edilen sistem. Bunlar ne olduğunu tam olarak bilmiyorum ama oynayıp görmek lazım. Bir sürü yer var. Mesela burada da farklı imparatorluklar var. Cavani Magneta diye bir yer varmış mesela. İşte Folkar Star Empire var. Mining Guild var. İşte bu madenci Guild'i var. Böyle birkaç tane, bir tane de federasyon var arkadaşlar.
Hatta şurada bir tane daha bir yer var. Ne olduğunu bilmiyorum ama böyle mesela saldırgan uzay gemileri olabiliyor. Korsan uzay gemileri olabiliyor. Bunlara çok dikkat etmeniz gerekiyor oyunda. Çünkü <laughs> bir anda patlayabiliyorsunuz. Tabii güvenli sistem içerisine takıldığınız sıkıntı yok. Görev aldığınızda zaten şurada gördüğünüz gibi bir tane şey çıktı. Aegis'e git diyor bana. Yol noktası ekle dedim. Nasıl gidecekmişiz? Bastion'a gideceğiz. Agnes oyuna gideceğiz. Guard'a gideceğiz. Guard'dan Agnes'e gideceğiz. Böyle atlaya atlaya gideceğiz. Şimdi buraya nasıl gideceğiz tabii? Haritayı kapatalım. Gemimizi almamız gerekiyor. Gemimizi nereden alacağız? Şimdi böyle ilerleyelim. Oyunda bu arada para kazandıkça parayla alabildiğiniz bir sürü şey var. Mesela şurada mesela bir bilgisayar var. Ne? İstasyon terminali. Burada benim mesela kıyafetlerim falan eşyalarımı görebiliyorum. Hatta ne kadar param olduğunu da görebiliyorum burada. 28 şeyim var. Altınım var. Altın madenci mesela madencilik yaparak kazanabilirsiniz. Mesela size nasıl yardımcı olabilirim? Ben diyorsun işte katılmak istiyorum falan filan. Ha, eşyalarınızı çeviriyorsunuz madenci guildinde. Burada eşyalarınızı şey edebiliyorsunuz. Bunları araştırmak lazım abi. Bu madenci guildine falan nasıl katılır? Mesela burada bir arkadaşımız daha var. Ne bu? Rocky Explorer. Yeni Explorer. Bu da daha önceden oynuyormuş galiba bu arkadaş. İki tane arkadaşımız mesela. Duello atmak istediğini söylüyor. Lan ne duellosu lan? Bende silah bile yok. Ne duellosu manyak. Evet. Ben uzay gemime gideceğim öncelikle. Uzay gemime... Lan sakin ol sakin. Manyak. Şöyle aşağı doğru inelim. Yer açma koyu. Uzay gemilerimize buradan iniyorduk galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. Ne lan bu ödül terminali? Aa. Bu ne lan? İnsanların başına ödül mü konulmuş? Vay. Ödül konulmuş galiba insanların başına. Onları aldığınca ödül mü kazanıyoruz acaba? Böyle şeyler mi var abi? Oyun efsane ya. Yani gerçekten girip bir görmenizi isterim. Bir uğraşın biraz. Oyuna ilk başladığımız gemilerden biri Strapos. Tabi bir sürü uzay gemisi var. Farklı farklı. Mesela oluşturduk. Şu an uzay gemimiz geldi burada. Kıyafetimiz falan da yok ama alacağız yakında inşallah. Böyle buraya geldiniz mi zaten? Oturabiliyorsunuz. Aynen oturdu. E, Q ile havaya aşağı indirebiliyorduk galiba. Aynen E, Q yaparak. Zaten hızlanınca şey kapanıyor arkadaşlar. Evet şu an çıktık. İstasyondan çıktık. İstasyonda uzaktan böyle gözüküyor. Gördüğünüz gibi böyle alanlardan girebiliyorsunuz içeri. İstasyonun içinde gezebiliyorsunuz. Bir sürü yer var. Hatta <laughs> şuraya gidelim. Şu oyuncular şuradaydı. Pencereden görebilir miyiz acaba? Lan! Ne oldu? Ateş ediyordun. Hadi gel duello. Hadi come on. <laughs> İnşallah tehdit algılamazlar.
Sen neye bakıyorsun birader? Ha? Neye bakıyorsun sen? He? Hayırdır? Hadi atla. Gezdireyim seni. İki tur atalım. Şöyle uçalım. Bizim gideceğimiz, bak of gezegenlere bak ya, efsane gözüküyor. Bizim gideceğimiz gezegen neredeydi? Şimdi oraya gitmemiz gerekiyor öncelikle. Standart silah takılı şu an. Adını siz söyleyin. Ama standart silahları çok etkisiz oluyor. Şu an takılı olan, oyuna yeni başladığınızdaki silahlar. Madencilik için ayrı silahlar falan var bu arada. Aegis'e warp diyelim ve oraya warplanalım arkadaşlar. Şu an oraya uçacağız yani. Atlayacağız. Evet, gördüğünüz gibi oraya doğru gidiyoruz. Belli bir süre sürüyor bu. Yaklaşık 3-5 saniye sürüyor zaten. Çok fazla sürmüyor. Mesela tab mıydı? Hangisinden? I'dan. I'dan galiba. İnventörünüzü, görevlerinizi, onun dışında yetenek ağacınızı, bunları görebiliyorsunuz. Geliştirebiliyorsunuz da. Ya çok güzel tutması gereken bir oyun modu ama Roblox'taki yaş kitlesine hitap eden bir oyun modu değil. Biraz daha bakın mesela diğer sendikalarla, işte imparatorluklarla, bilmem nelerle aranızdaki ilişkiyi görebiliyorsunuz. Onların görevlerini yapabiliyorsunuz falan, mesela ödüllerini alabiliyorsunuz gibi şeyler de var. Bayağı aslında kompleks, içine girdiniz mi bayağı çok fazla şey var. Korsan koleksiyonu diyor. Mesela şu parayla galiba alabiliyorsun. Aa, günlük ödül. 5-5 veriyormuş her gün zaten. Bu gemilerden falan da elde edebiliyormuşuz lan. Alabiliyormuşuz. Gerçek parayla galiba alınabiliyor. Görevlerimiz var. Burada mesela loncalar var, endüstriyel işler var, bilmem neler var. Takım oluşturabiliyorsunuz. Fraksiyon. Galiba bir klan gibi bir şey oluşturabiliyoruz. Şu an bir klanım yok. Ama bakın burada gördüğünüz gibi bir sürü olay var. Mutlaka girin bir bakın. Ben şu an görev yapacağımız galaksiye geldim. Gezegene mi derler artık, galaksiye mi derler, ne derler. Burada yapmamı istediği şey galiba şu materyallerden mi toplamak? Savaşa hazırlan diyor. Gidelim abi. Oraya uçalım bir. Ben şu an neredeyim bu arada? Tam Agesis'teyim. Farklı bir göreve gidiyoruz herhalde. Savaşa hazırlan diyor da abi savaş yapacağım insan çok güçlüyse <laughs> pek bir etkili olmam. İnşallah öyle bir şey değildir. Aa, gezegenler var burada. Tamam. Muhafız. Tamam. Şu görev burada. Burada galiba bir şeyler arayacağız. Burada bir savaş olmuş galiba. Onunla ilgili kırıntılar mı arayacağız? Öyle bir şeyler mi var? Bu ne? Bu küçük bir uzay gemisi galiba. Şu ne? Evet, burada bir kutu var aslında ama bir işime yaramıyor.
Burada bir sürü şey var. Şuradaki gezegenlere bir bakalım ya. Gemilere bir bakalım. Buralarda bir şeyler var büyük ihtimal. Burada da bir şey yok. Şuraya gidelim. Burada galiba aramam gereken bir şey var. Onu bulmam gerekiyor. Ne bulmam gerekiyormuş? İşte onu anlayamadım. Ne bulmam gerektiğini bilsem yardımcı olacağım. Şu gemilerin içinde falan bir şey mi var acaba? Hapşuracağım. Evet, hastayım arkadaşlar bir de. O yüzden biraz burnum falan gidik. Oyun bu arada geminin içinden de sürebilirsiniz. Ben genelde sürmediğim için alışmamışım. Ha, şurada bir şey var. Ula! Acaba ne yapmam gerekiyor? Burada bir şey yok. Buradaki bir şey mi? Bu mu? Bulmam gereken şey. Bu da değil. Tamam, ben şu an görevin bulunduğu konumdayım. Fakat görevin bulunduğu konumda bulmam gereken şeyi bulamıyorum. Burada gezegenler var etrafta. Tamam, gezegenleri boş ver. Bu da gezegen, bu da gezegen. Muhafız var. Bu da başka bir güneş sistemi galiba. Kale varmış. Ne kalesi lan? 12 ışık yılı mı uzaklıkta, öyle bir şey diyor. Yani benim aramam gereken şey burada büyük ihtimal. Ay, boşluğa bastık ama X boşluğa basılı tut, savaşa hazırlan. Tamam, savaşa hazırlan görevindeyiz. Fakat neye hazırlanacağız babacığım biz? Hani siz bana onu söyleyin be. Belirtmemişler bir de. Galaksiye hoş geldin diyor. Patrol. Tamam, burada da bir şey yok. Şurada da bir şey yok. Ah, bulduk, tamam. Bulmam gereken şey buymuş galiba. Evet, bunu al diyor. Alalım. Tamam. İşte İngilizce olduğu için iki tane şey geliyormuş galiba. Al, anam anam anam, saldırıya uğradık. Nerede lan saldıran kişi? Mahvettim oğlum sizi. Tamam, bunu hallettik. Hatta Hop. Bir tane daha var. Loot'u alacaktım, alamadım. Dur dur dur, loot'u alalım da ondan sonra bakarız. Hepsini al. Aa, lan. Ufacık şey baksana nasıl saldırıyor. Drone'muş arkadaşlar bunlar bu arada. Gemi de değil. Küçük dronlar. Evet, bu arada içlerinden hiçbir şey çıkmadı lan. Normalde dronların içinden bir şeyler düşer ama şansımıza bak ki hiçbir şey düşmedi. Şu an galiba görevi tamamladık. The Citadel'e dönebiliriz. Warp diyelim. Tamam. Güzel oldu bu. Bu arada illa bunlarla uğraşmak zorunda değilsiniz. Ben önceden bu oyunu oynarken bazı aparatlar almıştım. Görev yaparak böyle biraz para kasmıştım. Ve bu aparatlarla da madencilik yapıyordum. Madencilikle deli gibi para kazanmıştım. Yeni bir gemi almıştım. Üstümü başımı dizmiştim. Yani bayağı sağlam bir şeye dönmüştüm. Karakter oluşturmuştum. Ama tabii sonradan bir tane federale yanlışlıkla ateş ettim ticaret gemisine ve beni patlattılar. Uzayın derin boşluklarına beni bıraktılar. Oyuna sonra yeniden başlamak zorunda kaldım ama bunların hiçbirinin önemi yok. Kimseye saldırmadan oynayabilirsiniz. İlla birine saldırmak zorunda değilsiniz. Ayaklıklar hemen açılıyor zaten. E'ye basarak aşağı indiriyoruz gemiyi. Hop, motorlar da kapandı. Vah, müthiş. Bu arada yeni bir tane diziye başladım. Yabancı diziye. Dizi de böyle uzay temalı bir dizi. Lost and Space'di galiba ismi. Space, Lost and Space. İzleyen arkadaşlar vardır belki. Çok hoşuma gitti ya. Böyle uzay temalı oyun arıyorum kendime oynayabileceğim. Cavani elçiliği. Uy, Cavani. Kürdiş. No Kürdiş, okey. Cavani'ydi galiba. Cavani değil. Şuradan gidelim. Daha düşük seviye diyor. İnelim bakalım. Evet. Şu görev aldığımız amcanın yanına gideceğiz. Ay pardon. Üretim yeri, onarım körfezi falan. Gene Allah'tan Roblox Türkçe'ye çeviriyor. Hani çevirdiği kadarıyla bile oynayabilirsiniz. Sadece görevleri belki yaparken zorlanabilirsiniz ama temel İngilizce ile de halledilebilir yani. Çok da zor değil. Evet. Bro. Eros. <laughs> Eros Torelli. Eros, senin görevi yaptım ben ya. Gemileri yok etmişler moruk. Vallahi yok etmişler. Dronlar falan saldırdı. Tamam. Görevi yaptık. Görevi yaptığımız için de bize ödül verdi. Bir saniye hemen bakalım. I'ya basalım. I'ya basacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 500 altın verdi. Bu görevi yaptığımız için. Yetenek ağacımızdan yetenek açabiliyor muyuz? Evet, 100 istiyor. Mesela bu yetenek ne işe yarıyormuş? Destroyer'lardan drop çıkma şansını mı %5 arttırıyormuş? Öyle endüstri, ticaret, keşif. Mesela keşifte ne kadar? Ha, keşifte mesela arttırabiliyorum.
Bakın mesela benim skill yetenek puanlarım var. Galiba ölünce skill'ler gitmiyor. Onu anladım. Ölünce skill'ler gitmiyor ama geminiz falan gidiyor. Üstünüzdeki eşyalar da gidiyor. Onun dışındakiler gitmiyor. Mesela biraz para kazandık. Bu parayla neler yapabiliriz değil mi? Hemen ona bakalım. Bu arada Galaxy'de en çok arananlar varmış lan. Bak oyuncu bunlar. Bunların 4'ü de 5'i de oyuncu. Galaxy'de en çok aranan kişiler arasına girmişler. 50 bin, 25 bin, 20 bin falan ödül konulmuş üstüne. Gerçekten devasa ödüller. Yani birini öldürebilsek veya yakalayabilsek efsane olur. Ama bunu tabii ki yapamayız. Çünkü uzaylının galaksi bu tarafındaki en iyi hamburgercisi. <laughs> Hamburgerci varmış lan uzayda. Moruk duydun mu? Hamburgerci varmış burada. Bakın mesela diğer oyuncularla bu şekilde ticaret veya etkileşime girebiliyorsunuz. Ben yukarı çıkayım. Yukarı çıkacağım. Bu parayı harcayacak yerleri göstereceğim size. Hayır, yer açma koyu değil. Keşke şunları Türkçeleştirirken Roblox daha düzgün Türkçeleştirse ya. Evet, Space'te yeni misin? Derin uzay girişimine bugün katılın. Yok gerek yok abicim, ben kendim takılırım ya. Onarım körfezi, çekirdek güvenlik saha ofisi. Burada da istasyon terminali var. Tamam. Benim eşyalar satın alacağım yer neresiydi ya? Onu unuttum. Üretim. Üst seviye, pardon. Üst seviye. Üst kat demek. Üst kata çıkacağız. Evet, üst kata çıktık. Burada gördüğünüz gibi terminaller var. Yıldız Tozu dükkanı. Galiba bu Yıldız Tozu dükkanı değil. Haber terminali. Yıldız Tozu dükkanı. Yıldız Tozu dükkanını boş ver abi. Burada pazar yerine gidiyoruz şimdi. Öncelikle. Ne yapıyorsun lan burada? Evet. Geldik. Pazar yerine geldik. Burada insanlar alışveriş yapıyorlar. Ay burnum gidik ya. Kask var mesela. Bu kask ne kadarmış? 350 diyor. Evet, alabiliyoruz aslında. Hatta şöyle yapalım. Zırh. Hatta planlar. Oo, blueprintlere bak. Koskoca gemilerin blueprintleri var lan. 270 bin diyor. Of of of. Baya güzel ya. Böyle para olacak var ya, neler yapılır neler. Zırh, kıyafet, bileşenler. Şöyle zırhlardan bir kask mask alsak diyeceğim de neyse, kıyafetlerden kıyafet alalım. Ne alabiliriz? Bunu boş ver abi. Bileşenler, dekorasyon, uzay minası. Maden içinmiş mesela bu. Kullanılabilir aslında. Maden işi yapacaksak. Pazar yeri. Bunlar acaba oyuncular mı koydu? Oyuncuların koyduğu eşyalar da olabilir arkadaşlar bunlar. Burada gemiler varmış mesela. Tabi satın alabileceğim fiyatta değiller. Çünkü çok pahalılar. Skinler var. Taretler var. Patlayıcılar ve silahlar var. Mesela envanterimde ne var? Bunları satsam para etmiyor zaten. Sell item. Bakın buradan eşya da satabiliyoruz. Ben zırhlara bakacağım. Zırhlardan paramın yettiği çok fazla zırh yok. Biz mesela şunlardan dizmiştik bir ara kendimize. Şu an alamıyoruz tabi. Çok şey olduğu için ama bundan alacağım. Eşyayı satın al diyeyim. Abi satın al. Aynen. Aynen. Ben bunu giyeceğim.
Nerede lan? Kaskım nerede? Aslında gemiye şey yapmak daha iyi. Star Wars'a adım adım. <laughs> Evet arkadaşlar. Videoyu çok uzun tutmak istemiyorum. Sadece bu oyunu göstermek istedim. Şu an aktif olarak 50 oyuncusu var. Belki aranızda böyle oyunları seven, oynamak için can atan arkadaşlarımız vardır, oynamak isteyenler. Star Space'in böyle efsane dünyasına katılmak isterseniz açıklamalar kısmında Roblox'un linki var. Oyun linki. Oradan katılabilirsiniz. Discord kanalımızda gene açıklamalar kısmında yer alıyor. Böyle videoların devamının gelmesi istiyorsanız da videoyu beğenip kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Yorumlarınız benim için değerli. Mutlaka yorum yapın yani. Yapmanızı isterim. Ne düşünüyorsunuz? Oyun hakkında yorumlarınızı yorumlar kısmına bırakırsanız mutlu olurum. Ve Star Space'in daha devam videoları gelsin istiyorsanız da bunu belirtin arkadaşlar. Çünkü güzel bir evreni var. En azından belki burada bir kitle kurarız, bir klan kurarız. Düşünsenize şu oyuncuların siz olduğunu. Aa, bu ne lan? Adept Miner. Adam madenciymiş. Allah bilir gemisi nasıldır ha, merak ediyorum. Neyse, görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.